Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Xiaomi Mi Band 5'i inceleyeceğiz. İlk kutusuna geçelim. Kutusunu göstereyim. Mi Band 4'e göre biraz değişiklikler var. Normalde şurası beyazdı. Şurası baskı. Burası da zebra desen. Şu kısımda işte yanlarda şey gösteriyor. 1.1 inç o falan. 14 gün tabi arkadaşlar, ben şu an 16 gündür kullanıyorum. Bayağı fazla oldu. Ondan sonra arkadaşlar hemen şeye geçeyim. Meşhur manyetik şarj aletimiz Mi Band 5'in. Şöyle tık diye oturuyor. Yani kordondan çıkarmanıza gerek yok arkadaşlar. Şöyle tık yapıyorum direkt oturuyor. Ondan sonra arkadaşlar bu ekranı ben kendim indirdim. Bir ters gösteriyormuşum. Zaten çok fazla netleşiyor ama. Netleşmiyor ya. Durum var. Şöyle kaç mesafe, kaç kalori yaktı, oturma uyarısı. Ondan sonra 7 günde kaç, yani şu günde 10.000 adım atmış, öteki gün 5.000 adım atmış. Onları gösteriyor. Payı var. Payı ne olduğunu ben bilmiyorum fazla. Ondan sonra arkadaşlar nabız ölçer var. Ondan sonra bildirimler var. Bildirim gelince görebiliyorsunuz. Etkinlikler var. Ondan sonra stres ölçer var. Ay ben şuradan bir çıkayım. Ya of. Şöyle fazla çıkış yapmış. Nefes ay. Ondan sonra arkadaşlar nefes egzersizi var. Arttırabiliyorsunuz nefesi. Hava durumu var. Şöyle havadaki nem oranı, havadaki şeyler falan onları gösteriyor. Ondan sonra arkadaşlar egzersizler var. Mi Band 4'te 6'da, bunda 11. Hepsinde değişik değişik şeyler oluyor. Değişik bir şey. Ondan sonra daha fazlası var. Rahatsız etme var. Alarm var. Kamera var. Müzik kontrolü var. Kronometre, zamanlayıcı ve cihazı bul, telefonu buluyor yani Bluetooth açıksa. Sonra sessiz var. Ondan sonra dünya saati, bileklik ekran. Bu işe yarıyormuş. Ben de öğrendim. Ama zil sesi normalde böyle değil. Başka bir şeydi. Ben de korktum, yanlışlıkla yaptım bir anda. <laughs> Ben aşağı inerken elimdeydi. Sonra dünya saati ne işe yarıyor? Tam bilmiyorum. Ama herhalde O saatleri gösteriyor dünya saatinde, anlamadım ben, tam bilmiyorum. Bileklik ekranları bu orijinali. Tabii ilk geldiğinde böyle olmayacak kurduktan sonra. Kurduktan sonra artık böyle duracak. Sürekli nabzı ölçü kapatabilirsiniz. Ben kapattım ve baya fazla gün gidiyor. Aynı ondan sonra şu şöyle saatli falan gösteriyor. Bu var. Bunu kendim indirdim. Bunu da kendim indirdim. Ha bunu da indirdim. Silebilirim ama. Ondan sonra ayarlardan parlaklık. Şu istediğim kadar arttıralım. Ne kadar parlaklık o kadar. Neyse. Şarj. Yemek. Bu kilit işte arkadaşlar. Hemen kapansın bu bir. Ben başka bir şey daha gösterecektim değil mi? Unuttum, neyse. Şu bir kapansın, göstereceğim size. Mi Fit'e gireceğim ondan sonra. Bu arada arkadaşlar şu adaptör kısmı herhalde Android'de oluyor. iOS yani iPhone'larınki de aynen, herhalde iPhone'larınki de oluyor. Bakın şimdi arkadaşlar bu şöyle oluyor. Gördünüz mü? Ya da göremediniz. Bir daha beklemeniz lazım. Kapan. Kapan. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu şöyle bir olmadı ama o kısmı boş vereyim. Yani titriyor bileklik. Ben kullanmıyorum. Otomatik ekran, yani kaç saniye kapansın, kaç saniye şey olsun. O var. Ekran basılı tutup kadranlara götürüyor bizi. Etkinlik sapta etkinlik hatırlatıyor herhalde. Tam bilmiyorum. Fabrika yeniden başlat var. Fabrika ayarları arkadaşlar, ben fabrika ayarlarını 5 kere sıfırladım. Hepsinde bir hata yaptım Mi Fit'i kurmak için. Öyle yani değişik şeyler. Ondan sonra arkadaşlar şöyle yana kaydırarak bir daha yana kaydırıyoruz. Böyle şeyler var. Ondan sonra fazla uzatmadan Mi Fit'e geçelim. Şöyle. Mi Fit'e bir girelim. Giriliyor şu an. Evet, girdik. İlk arkadaşlar şöylesi bizi fazla değil mi? Evet, çok fazlaymış. Böyle bir şeyler karşılıyor bizi işte. Bu kısma geçelim. Profile geçecek. Şu an tam netleşirse. Evet, böyle. Bunlar duruyor. Ben Mi akıllı bilekliğe tıklıyorum buradan. Alarm şeyler var. Etkinlik hatırlatıcı burada şeyler. Bilekliği bul. Titriyor. Ondan sonra bunlar var. Ondan sonra mağazaya giriyoruz. Yani kadranlar var. Şu işte ben bunu indirdim. Fest yani şey.
Nasıl diyeyim? Yılbaşına özel. Bir sürü kadranlar var. Tabi bunlar sınırlı. Daha fazla uygulamalardan var ama ben onları indirmenizi tavsiye etmiyorum. Belki bir zarar veriyordur. Ben tam emin değilim. Ama ben yine de yapmayın diyorum yani. Burada iyi şeyler var yani. Yani o yüzden şu an iyi ama çok da az var. Ama bir yandan 50, 60, 100 tane var yani. Ondan sonra yani bu video bitti. Ama arkadaşlar kanalımıza ne olur abone olun. Çok kişi abone olmadan önce bakın. Şuraya. Bakın beni izliyorsunuz. Bakın arkadaşlar hedefimiz 300. Yani 300 abone. Çünkü arkadaşlar 300 abone olduğumuzda bir günde 10 video yorumlara yazarsanız istersek 20 video 30 40 50 demeyelim, 30 da demeyelim, en fazla 10 hadi yapalım. 5 10 videolar falan açacağım. O yüzden ne olur emeğime saygı duyup ve arkadaşlar emeğime saygı duyup ne olur abone olun kanala ve like atın. Şu kadarcık bak. Şu kadarcık mutluyken yani video 10 dakikalık bir şeyse hemen arkadaşlar abone olmak sizi yani bir şey fark ettirmiyor. Hemen çıkıyorsunuz, iniyorsunuz, tak abone oldunuz, çıktınız. Bir şey kaybetmiyorsunuz yani arkadaşlar. Sizden yok para gidiyor da yok bir şey olmuyor arkadaşlar. Onlar inanmayın. Yani sizden para falan gitmiyor tıklayınca abone. Alt üstü arkadaşlar tak abone olacaksınız, bitti. Çok mutlu oldum ben de. Ne olur arkadaşlar abone olun. Benim abonem çok az. 95'e düştük. 100 abone olacaktık. 95'e düştük. Ne olur arkadaşlar beni destekleyin ve kanalıma abone olun. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Bu videoyu izlediğinizde nasıl kullandığını öğrenebilirsiniz Mi Band 5'in. Tabi ben stres ölçer falan onları gösteremedim. Vaktim olmadı. Hadi görüşürüz. Bye.